Death Note animesi semboller ve metaforlarla dolu bir yapıya sahiptir. Bu semboller hikayenin felsefi ve psikolojik yönünü güçlendirmek için kullanılır. Elma seride Ryuk'un en sevdiği yiyecek olarak görünse de aslında İncil'deki yasak meyve olan bilgi ve günah temalarını temsil eder. Aynı zamanda Ryuk elmalara olan düşkünlüğünü insanların sigara ve alkol olan bağımlılığına benzetir. Hazreti İsa çarmıha gerilmeden önceki gece 12 havarisinin ayaklarını yıkamıştır. Bu davranış sevgi ve alçak gönüllülüğü temsil eder. Bir başka yorumlamaya göre ise Hz. İsa'nın Yahuda'nın ihanetini anladığı gibi El de Light'ın onu öldüreceğini anlar. Ancak elinden bir şey gelmeyeceğinin farkındadır. Bu sebeple bu sahneyle beraber ona senden üstün değilim mesajı verir. Kira ise L'in saçını okşuyor ve sessizce L'i değerli bir rakip olarak kabul ediyor. Serinin en üzücü sahnelerinden biri ise Naomi'nin hikayesidir. Nişanlısı Raye Penber Kira tarafından öldürüldükten sonra Naomi nişanlısının intikamını almak ve adaleti sağlamak için mücadele eder. Kendi başına yaptığı soruşturmayla Kira hakkında L'in bile bilmediği bilgilere ulaşmıştır. Ve bunları paylaşmak üzere L'e ulaşmaya çalışırken polis karakolunda Kira ile denk gelir. Kira bu kişinin kendisini araştırdığını öğrenir. İkili arasında zeka oyunu başlar. Bu sahnede serinin ilk defa mavi ve kırmızı renk teması işlenir. Kırmızı renk güç, kötülük ve ilahi yargı, mavi ise mantık, gerçek ve bilgeliği ifade eder. Naomi ne kadar zeki ve kararlı olursa olsun Death Note'un gücü ve Light'ın manipülasyonu karşısında kaderinden kaçamaz. Sonunda Light'ın planlarına kurban gider. Naomi'nin çaresizce yürüdüğü bu sahnede belki de kendisine sorduğu soru, İnsanlar kaderlerini değiştirebilir mi yoksa her şey önceden mi belirlenmiştir?